Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, sanat dünyamızın önemli isimlerinden Nuri Bey'i hastanemizde e, misafir etmekteyiz biliyorsunuz. Ee, Nuri Bey pazar günü itibariyle e, hastanemize nakil aldık özel bir hastaneden. E, temel olarak üç problemi var. E, ilk problemi ve esas olarak başlangıç aşamasında nörolojik sıkıntılar vardı. E, bulantı kusma şikayetiyle çekilen M R'ında e, beyin arka bölgesinde milimetrik bir kanlanmayan iskemik alan dediğimiz bir alanı vardı. Ama e, şu an itibariyle bu problem açısından stabil seyretmekte. Bir e, güç kaybı yok, konuşmasında bir problem yok, e, bir arazı yok. Bu anlamda stabil tedavisini almakta. Diğer bir sıkıntımız da e,